Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle şehrimize ve üniversitemize hoş geldiniz. Bugün üniversitemize Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Dünyası İçerisindeki Stratejik Önemi Konferans programınız gerçekleştirildi. Sizin bu konu hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi tabii böylesine bir diplomanın tevdi edilmesi benim için büyük bir onur. Dolayısıyla Sayın Rektöre ve mütevelli heyetine çok teşekkür etmek istiyorum. Karadeniz Teknik Üniversitesi Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli üniversitelerden bir tanesi. 1955 yılında kurulmuş, yüz binlerce mezun vermiş ve şu anda 30 bin üzerinde öğrencisi olan böylesine önemli bir kurumdan böylesine bir onuru alabilmek, bu onura layık görülebilmek, Fahri Doktora ünvanı benim için çok kıymetli ve değerli. Dolayısıyla ben tüm üniversiteye, rektöre, Sayın Rektöre ve mütevelli heyetine hem şahsım hem Kıbrıs Türk halkı adına çok teşekkür etmek istiyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti elbette Türk dünyasının önemli parçasıdır. Çünkü verdiğim konferansta da ifade ettiğim gibi Kıbrıs Türk halkı bağımsız ve özgür bir şekilde yaşama hakkına sahiptir. Bunu uluslararası anlaşmalardan kaynaklanan bizim muktesep ve özden gelen haklarımızı şimdi egemenlik temelinde sürdürmekteyiz. Ve Türkiye Cumhuriyeti ile bağlarımız fevkalade önemli. Gerek güvenlik boyutuyla, gerek ekonomik, gerek siyasi ilişkilerimiz bağlamında çok önemli. Ve şu anda Türk Devletleri Teşkilatı denildiğinde Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Azerbaycan, Türkiye Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti en güneydeki bir Türk devleti olarak bu Türk coğrafyasının önemli parçasıdır diye değerlendiriliyor. Ben tabii ki buna yürekten inanıyorum ama genelde bu düşünce artık daha da yaygınlaşmıştır. Yani coğrafyaya baktığımızda Akdeniz'in önemine binaen, Akdeniz'in gelecekte enerji kaynakları, ulaşım, güvenlik her türlü boyutları ile önemli bir ada ve bu adanın kendi egemenlik hakları ile, kıta sahanlığı ve egemenlik hakları ile ve deniz yetki alanları ile Mavi Vatan'da Türklük dünyası için çok önemli kazanımlar sağlayabilmiştir. Dolayısıyla ben bir kez daha Kıbrıs Adası'nın mücadelesinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne giden yolda şehit olanlara, aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum ki 1974 Kıbrıs Barış Harekatı bir dönüm noktasıydı ve çok sayıda Mehmetçik adaya adım atmış, bizlerin mücahitleriyle orada bir destan yazmışlar ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne giden yolda çok önemli kazanımlar elde etmişler. Bütün bunlar milletimiz için, geleceğimiz için, gençler için, sizler için. Dolayısıyla şehitlerimizi rahmetle anar, tüm gazilerimize bir kez daha şükranlarımı ifade etmek istiyorum ve bugün Trabzon'da Kıbrıs gazileriyle buluştum. Hasret giderdik, kucaklaştık.
Ve bunun huzuru ve mutluluğu içerisindeyim. Çünkü vefa gereği Kıbrıs gazileri ben Türkiye'nin çeşitli bölgelerine hep ziyaretlerimde onlarla buluşuyorum ve onlara bu düşüncelerimi ifade ediyorum, paylaşıyorum ve onlara vefa gereği duygularımı iletiyorum. Onun için tüm Kıbrıs gazilerimizi de Trabzon'dan bugün buradan saygıyla anıyorum.
Sayın Hocam, öncelikle hoş geldiniz. Bugün üniversitemizde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Dünyası'ndaki Stratejik Önemi Konferansı ve Sayın Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın Fahri Doktora Tevdi töreni gerçekleştirildi. Sizden bu konuyla ilgili duygu ve görüşlerinizi alabilir miyiz?
Evet, bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar Beyefendi'yi ağırladık bugün. Aslında biz daha önceki yılda bu doktora tevdi töreni yapmayı düşünüyorduk ama işte araya deprem girdi, değişik olaylar girdi ve bugüne nasip oldu. Bugün güzel bir cuma günü de, havada güzeldi bugün, ayağı da iyi uğurlu geldi Sayın Cumhurbaşkanımızın. Ve salonda tıklım tıklım dolu bir günde doktora belgesini kendisine tevdi ettik. Senatomuzun aldığı, üniversite senatosunun aldığı bir karardı bu. Sayın Cumhurbaşkanımız da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk dünyasındaki yeri ve stratejik önemi adlı bir konferans verdi. Güzel oldu. Sonuçta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti malumunuz adada ve büyük izolasyonlara, ambargolara maruz kalmakta. İşte uçuştan tutun, değişik gümrük ambargolarına maruz kalmakta. Bu konuda tabii Türkiye'nin garantör devlet olması ve yavru vatanı desteklemesi büyük önem arz ediyordu. İşbirliklerimizi arttırmak, Kıbrıs Türkleriyle olan bağımızı, kültürel, tarihi bağlarımızı arttırmak için bugünkü konferans ve doktora tevdi töreni çok anlamlıydı bu manada. Malumunuz biz Kuzey Kıbrıs'a büyük destek veriyoruz hem ülke olarak. Bir de güzel bir tören oldu. Ben bütün katılımcılara çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile gerekli kültürel, sanatsal ve akademik çalışmalarda devam edeceğiz.
Sayın Hocam, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.